Merhaba arkadaşlar. Bugün Markalar Bizi Kandırıyor mu serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün kim bizi kandırıyor mu diye test edeceğiz. Bekleyin. Acaba A101 ve BİM bizi kandırıyor mu? Bugün bu ürünlerin tek tek gramajlarını ölçeceğiz ve bakalım üzerinde yazanla aynı mı çıkacak? Bu bir Meryemcan toplum hizmetidir. Aşağıya teşekkürlerinizi bekliyorum. O zaman başlayalım. Bir sürü BİM ve A101 ürününü aldık. Bir sürü şeyimiz var. O zaman hemen başlıyorum şu anda. Gerçekten çok fazla ürün almışız. <laughs> Bunların hepsini nasıl tartacağız? Oo, BİM'e çalışmışız gerçekten. Arkadaşlar bugün bir evin ihtiyacı olabilecek her şeyi aldık sayılır. İşte bulaşık deterjanından pirincine, makarnasına kadar ve aynı zamanda evinizde çocuklar varsa diye de bir sürü abur cubur da aldık. Hatta turşumuz dahi var. O zaman şimdi tek tek bunları tartmaya başlayalım. Bence birkaç yanlışlık çıkabilir diye düşünüyorum. Bu arada şunun da açıklamasını yapayım. Tabak buradayken tabağın ekstra bir ağırlığı yok. Onu ölçtük. Onun hakkında yorum atmıştınız çünkü ilk videoda. Şimdi tartımı açıyorum ve tartmaya başlıyorum. İlk ben makarnayla başlamak istiyorum. Çünkü makarna bildiğiniz gibi uygun fiyatlı, herkesin pişirdiği, herkesin sevdiği bir gıda. Kaç grammış? İlk önce bakıyorum. 500 grammış. Bakalım gerçekten 500 gram mı? Bu arada hepsini ambalajlarından da çıkartıyorum ki objektif bir değerlendirme olsun. Şimdi tartımı açtım. Hiç etrafa saçmadan içerisindeki bütün paketteki hepsini, evet onları koyacağım. Bir tane gitti. Şurada birkaç tane var. Gitsin hepsi. Bakalım gerçekten 500 gram mı? Bakalım A101 bizi kandırıyor mu yoksa gerçekten uygun fiyatlı bir al işte arkadaşlar. Yani olacak iş değil. 492 gram çıktı yani. Kandırılıyoruz. Bakıyorum bak bir dakika. Pakette bir şey var mı diye bakıyorum. Paket bomboş. Direkt bütün ürünleri koydum. Bakalım bunu paketle mi acaba tartmışlar? Paketi de koyacağım şimdi üstüne. 496 oldu. Yani paketle bile 500 gram çıkmadı. A101. Ayıp ediyorsun. Resmen kandırıldık. Hangi makarna bu? Bendo. Ayıp edildiğini düşünüyorum. BİM'den hangi ürünle devam edelim? Bu çubuk krakerle devam edeceğim. Bunu ben küçükken çok yiyordum ya. <laughs> Evet, bundan alınıyordu. Çubuk kraker. Crinkle bunun adı. Çok meşhur bir çubuk krakerdir ve bence tadı gayet güzeldir. 150 grammış. Yine hepsini döküyorum. Tek bir tuz taneciği dahi kalmayacak şekilde döküyorum arkadaşlar. Bakın hepsini döktüm. Aa! Arkadaşlar BİM'in neden bu kadar ünlü ve sevilen bir marka olduğunu ben şimdi anladım. 150 gramlık çubuk krakere 154 gram koymuşlar. Sana helal olsun. Bize resmen 4 gram fazla koymuş. Gerçekten teşekkür ediyorum. Benim kalbimi şu an kazandı. Şimdi hazır BİM bize böyle küçük tatlı bir sürpriz yapmışken biliyorsunuz biz bütün BİM'leri gezmiştik İstanbul'daki. Oradan full bu çikolatayı almıştık. Hatırlıyorsunuzdur. Bakalım bu çikolatada gerçekten üzerinde beyan etmiş olduğu gramı bize veriyor mu bu çikolata? 40 gram demişler arkadaşlar. Eğer bu da 50 gram falan çıkarsa yuh derim yani gerçekten. Bakıyorum.
Direkt üzerinde yazan rakam çıktı. BİM'e tekrardan diyorum ki helal olsun sana. Biliyorsunuz bütün BİM'lerden bu gofreti almıştık. Herkes bana dedi ki niye bu gofreti aldın, işte bu yüzden. Ne yaptım? A101'den de bu gofretin aynı segmentteki ürünü olan, hatta bence aynısı olabilir. Bu gofreti aldım. Bunun adı da X-Roll. Aa, inanamıyorum. A101 4 gram fazla koymuş. Buradan A101'e büyük bir alkış istiyorum. Evet. Bir diğer ürüne geçiyorum. Burada 130 gramlık birazcık Pringles benzeri bir cipsimiz var. Ama biliyorsunuz Pringles bu aralar 14 lira olmuş. O yüzden bence bu çok güzel bir muadil ve bayağı iyi gözüküyor. Ben bunu yerdim gibi gözüküyor yani. Çünkü biliyorsunuz ben bunların tadına aşinayım. 130 grammış. Arkadaşlar cipsin üzerinde de 130 gram yazıyordu. 131 gram çıktı. A101 makarnadan almış olduğu her şeyi diğer ürünlerine galiba dağıtmış. Gerçi 1 gram ya. Bakalım BİM'deki cipste bir terslik var mı? Parti isimli cipsimizi deneyeceğiz. Bu kaç grammış? Bu 160 gram. Bu arada bu daha büyükmüş. Açıyorum. Bekleyin. Heh, açıldı. Gerçekten bu 160 gramsa yalnız çok iyi. Hani büyük büyük. Şimdi bakalım. BİM bizi kandırıyor mu acaba? Ay. Hepsini geri koyuyorum. Merak etmeyin. Oha! Kaç gram biliyor musunuz? 169 gram arkadaşlar. Yani ben dedim ama BİM'in neden ülkemizde bu kadar büyük ve sevilen bir marka olduğunun şu anda bir kanıtını daha görmüş olduk. Resmen 169 gram çıktı arkadaşlar. Fazla fazla koymuşlar. Markalar bizi kandırıyor mu diye yola çıkmıştık biliyorsunuz ama sanırım biz onları kandırıyormuşuz yani resmen az para veriyoruz üzerinde yazan grama göre. Seviyoruz senin BİM. Buradan BİM'e de bir alkış alalım. Az önce A101 aldık. A101'in baldo pirinci var elimde. Bakalım kaç grammış. Pirinç de eksik çıkarsa çok ayıp. Çünkü bu sonuçta yemek pişiriliyor, çoluğun çocuğun önüne koyulan bir yiyecek besin yani. Bu 1 kiloymuş. 1000 gram yazıyor. Açıyorum. Bir dakika, ayıkla şimdi pirincin taşını. <laughs> Espri geldi, yapmalıydım yani. Koyuyorum. Keşke düzgün açsaymışım ağzını. <laughs> Hiç olmadı böyle. <laughs> İnşallah dökülmez. Çokmuş bu ya. Hiç gerçekten sıkıntı yok. Etrafa birazcık bir tık döktüm, saçtım. Ona rağmen şu anda 1001 gram çıktı. Hatta ve hatta bakın birazcık döktüklerimden koymaya çalışayım. Vallahi bu helal olsun, ne diyeyim ya. Pirinç dedim çok önemli bir besin kaynağı dedim evimiz için dedim. Pilav yapılır <laughs> güzel olur dedim. Şu anda ben dökmüş saçmış olmama rağmen 1001 gram çıktı. Yani yine fazla koymuşlar. Yani yine gönüllerinden fazla fazla kopmuş. Arkadaşlar ofisimiz şu an çok kalabalık. Her yerden bir YouTuber çıkıyor. O yüzden çikolatalarımı tartmak için sevgili YouTuber arkadaşlarımı videoma davet etmek istiyorum. Sevgili Mert Soydan.
Aa, video mu çekiyor?
Tepkikolik'ten sevgili Elif Yalçın. Bu görevde beni yalnız bırakmayın diye sizi çağırdım. Sizce 25 gram mıdır? Alın bir elinize bir Yemeyin ama. <laughs> İlk önce yemiyoruz, devamında yiyoruz.
Bu heyecanı görmek istedim.
Ne diyorsunuz? Sen ne diyorsun?
Hayır.
Ben ama tutmadım ki ben.
25 gramdır. Ağır.
Çok severim bu arada.
Ağır.
Bence bu 25'ten fazla.
Gerçekten çok güzel bir çikolata.
Bu 20, 27 gram.
Bence 24 gram çıkacak. Hazır mısınız?
Bence 24,5 diyorum.
30 bile olabilir yani.
26 çık.
26 diyorum ve ben kazandım.
26 gram çıktı. Biz videoyu şöyle bir çıkış yoluna başlamıştık. Markalar bizi kandırıyor olabilir. Hepsinin gramajı azdır. Fakat hepsinin gramajı aşağı yukarı ya aynı ya fazla çıkıyor.
Vallahi pes. Ne marka bu?
Vallahi 26 BİM'in ürünü. Arkadaşlar sizce bu kaç gramdır bu kek? Ben Tamam ama üstündeki rakama bakmayın.
Elime almadan.
Hile olmasın.
Tamam, hiç bakmıyorum. Bu daha hafif gibi duruyor.
Az öncekinden daha hafif diyorsun.
Evet, az öncekinden. 17 gram.
Sence?
Söylüyorum. Ben 25 gram diyorum buna.
Ben de söyleyeyim mi? Benim bir tahminim var, 45 gram.
Çünkü daha fazla.
Oo. Çünkü gördün abi.
<laughs> Hayır arkadaşlar, bakmadım asla paketin üstüne.
Çünkü o şey, o yoğunluğu başka o.
Bir şey değil mi? Benim bu kekle ilgili bir şey diyeceğim.
Kaç grammış?
Daha tartmadık, 45 gram yazıyor. <laughs> Benim bu kekle şöyle bir anım var.
<laughs>
Küçükken annem beslenme çantama koyuyordu.
Evet, benim de öyle şöyle bir anım var.
Ya.
Hep Meryem'in kekiydi bu.
Evet. Evet. Ama çok güzel
Nasıl yani?
Okuldan bir arkadaşız ya biz.
kokuyor.
Ne?
Çok güzel. Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Tartıyorum o zaman. Hazır mısınız? İnanamıyorum ya.
46 attı arkadaşlar.
46.
Ben niye bu kadar
Nasıl ya?
Hep bir gram fazla mı çıkıyor?
heyecanlandıysam? <laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Ben şunu anlamıyorum. Mesela bu içindeki üzümleri falan nasıl böyle eşit ayarlayıp direkt aynı rakamı koyabiliyorlar?
Makineler var onlar için.
<laughs> Doğru.
Tam ağzımı açacak bir makinesi var mı?
Keki yiyebilir miyim artık?
Teknoloji çok gelişmiş ya, yiyebilirsiniz. Şimdi neyle devam edelim arkadaşlar? A101 A101 A101.
Bu.
Tamam, onunla devam edelim.
Bu en zoru bu. Mesela bunda 96 gram yazıyor.
Evet.
Yani 90 da yazmıyor, atıyorum 100 de yazmıyor.
Bir şey 95 de yazmıyor.
Evet, 96.
Direkt 96 demişler.
Ya o bire nasıl güveniyorsunuz siz o kadar?
Bence o yüzden direkt çıkacak.
Makina.
<laughs> Makine. Var.
Her şeyin cevabı makine.
<laughs> Makine. Oo, kaliteli bir ürün. Ben sevdim. Ben yerim.
Ben de koklayayım.
Koklaması peki.
Ya bir dakika, koklarsınız ya.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Hep kendisi kendine ya.
Koklarsın.
Arkaya bırakmış beni.
Arkadaşlar şimdi bu yaptığınız hoş mu?
Böyle bir rezillik olabilir mi ya?
Bir şey diyeceğim, burası biraz daha aldı.
Bir şey diyeceğim yalnız.
Aa ben şok.
Oha. Aa, ben iptal.
96 da değil şu anda.
101.
Resmen 101 gram çıktı.
101 ki zaten Meryem onun
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
5 gramını.
Aa, 101 harca harca bitmez.
Nasıl bir reklam? Bir şey diyeceğim.
Nasıl espri?
Bunları bence düzgün koyarsak daha az olabilir bu. Hep öyle bir şey gerçekten olmuştur yani.
Ne
Ne diyorsun ya, öyle bir
Ne
alaka ya?
şey yok.
yapmadığınızı biliyorum.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ne yapmadığınızı biliyorum.
Hayır, hayır, bir şey diyeceğim.
Sen tartıya çıkınca kolunu kaldırınca daha mı hafif çıkıyorsun?
Hayır, hayır.
Evet.
Yo. Ben.
Elifçim, ben mühendislik okudum, böyle bir şey imkansız.
Elifçim lütfen.
<laughs> Fizik kurallarına aykırı. Ve evet.
101 Elifçim.
<laughs>
O zaman diğer ürüne geçelim mi?
Ben yemeğe geldim bu arada.
Diğer ürünümüz ne?
Peki bu o zaman?
O zaman bunu tartalım.
Bird bulaşık makinesi.
<laughs> Bört mü?
Bird.
Birit. Hadi biriti dökelim. Sen dök onu, sana veriyorum.
Kaç olacak?
Dökecek miyiz bunu?
Dökecek miyim bunu sana?
Ne yapacağız?
1,5 kilogram mı?
Aynen.
Al dök. Bir şey diyeceğim. O zaman ben gidiyorum.
<laughs>
Asla.
See you diyorum size.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Ben İngilizce de şey yapıyorum ki global.
Evet. Benim kanalım çünkü herkesime hitap eden bir kanal.
Çünkü neden? YouTube Rewind'de yer aldı kendisi. Bu unutulmasın.
Aa, teşekkür ederim. Evet, unutulmasın bu.
Bu çok havalı bir şey.
Evet, 2017'de ya da 2017'de.
Hem de kafalardan önce. Enes Batur'dan önce.
Ve iki kere gözüktüm ekranda.
Ve aynen.
Aa, aynen oğlum, Meryem çok
Ve Despacito.
O zaman çak.
gözüktü.
Ve güzel bir şarkıydı.
Gerçekten helal olsun.
Teşekkür ederim.
Bye bye.
Bundan denemek ister misin? Tadına bakmak ister misin?
Tadına bakmak istemem. Kafi, teşekkür ederim.
Ama sen ruj yemiştin. Bunun tadına bakabilirsin.
Yok da bunu kendi videolarımda artık.
Şansımı denemek istedim. Ben küçükken tebeşir falan yiyordum böyle. Gerçi sen de yiyordun.
Tebeşir yani Meryem. O anılarda genelde ben varım zaten.
Evet. Kağıt da ben çok güzel yerim biliyor musun?
Evet, sen kağıt takır takır yiyordun.
Kağıt varsa yiyeyim mi?
Böyle pıtı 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 kağıt yerdi.
<laughs> Bilmiyorum, şu an aklıma geldi.
Ve ben bunu neden yaptığımı hiç anlamazdım. 1.473.
Bir dakika, çünkü dibinde kaldı birazcık.
Kaç ki normal? Ne yapıyorsun ya?
Yok, kalmamış arkadaşlar. Yine bir <laughs> kandırmaca. 1,5 kilo olması gerekirken ve çok eksik çıktı.
Oo, bayağı eksik ha.
1 kilo 476 gram çıktı arkadaşlar.
Allah Allah, dur. Bir dakika, ama sen yanları döktün biliyor musun? Senin şeyin.
Hayır, onlar saçmalama, orada o kadar gram var mı?
İşgüzarlık bu. Var var. Koy biraz.
Orada o kadar gram var mı? Arkadaşlar bu kadar da olmaz. A101'e makarnadan birkaç gram eksik koydu diye çok yüklenmiştim. Şu an BİM'in yaptığı o kadar ayıp ki. Tükürdüm yanlışlıkla, ağzımdan şey çıktı.
Ama belki de bu bununla beraber sarmıştır Meryem.
Ama öyleyse çok ayıp, ben içindeki ürünü kullanıyorum.
Aa, şu an 1.553.
Hayır, olmaz. Bu resmen bir kandırmaca. Bir halk olarak sen artık buna göz yumma.
Meryem biraz fazla mı abartıyorsun bazı şeyleri acaba?
Hayır arkadaşım, yani niye bizi kandırıyorlar ki? Ben buna kaç lira verdim toplam? Çok para vermemiş olabilirim. Ucuzdu. Ama ben 1,5 kiloya para verdim. 1.476 grama para vermedim. Şimdi arkadaşlar evimizin bir numaralı bir diğer ihtiyacı. Zaten arkada görüyorsunuz bence. Bilmatik.
Bu kadar.
Benim başımın tacı. Gerçekten başımın tacı.
Oo, işte bu böyle döndüreceksin.
Bu da 1,5 kilo. Bu zaten çamaşırları yıkamak için. Bu artık 1,5 kilo çıkmazsa ben BİM hakkında biliyorsunuz videonun başında çok sempati duyarım dedim. BİM'i çok severim dedim. Bütün sempatim gider.
Ay tırnaklarım.
Ya gerçekten inanamıyorum ya. Tırnağı kırıldı. Elif Yalçın ne bir şey yapmıyor. Çatalla girdi. <laughs>
Bıçak bulamadım. Oğlum niye her şey böyle?
Neden böylesin?
Hazırım. Ama leziz kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Ben bu tadına bakayım.
Yok, tadı güzel değil.
<laughs> Nedense tadına bakasım var her şeyin.
Nerede?
Beyaz gül, bembeyaz gül, beyaz gül, bembeyaz gül.
Meryemciğim.
Na, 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 na. Aklıma hep şey, benim şu anda hep aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Sanki birisi bir yerlerde böyle beyaz çarşafı çat çat yapıyor ve yırtılıp yırtılmadığını test ediyor gibi. 1.399, 1.400, hoppala.
1.400 oldu.
Kenarlara kenarlara çalış. Şu anda bile evet.
Şimdi 1.468
Sence orada 40 küsür gram var mı?
var.
Çok iddialı konuştu.
Sanki yıllardır.
Sanki hayatını gramajlar içerisinde geçiriyor gibi. Burada markalar bizi kandırıp kandırmadığını test ediyoruz.
Evet, kandırılıyoruz.
Kandırılıyoruz işte.
Ben hayata böyle bir rezillik görüyorum. Bu emeğime karşılık yapılan, bana yapılan bir saygısızlık.
Olacak iş değil.
Bu rezillik nedir?
Olacak iş değil.
Şu an benim kilodum... <laughs>
<laughs>
Şu an ben kilodumu yıkayamayacak duruma geldim. Ne olacak?
Yani inanamıyorum ya.
İçime giyecek kilodum yok şu an.
Ben buradan sesleniyorum. Sesleniyorum markalara.
Seslen.
Gerçekten gıdalarda evet yani biraz fazla koymuşsunuz, gönlümüzü hoş etmişsiniz ama temizlik önemsiz mi arkadaşlar? Temizlik önemsiz mi yani? Niye bunların hepsi az? Terbiyesiz. Evimizin bir diğer çok önemli ihtiyacı olan çiğ fındıkla devam edelim.
Çiğ fındık mı? <laughs>
Çiğ fındık her evin ihtiyacıdır. <laughs>
Her evin ihtiyacı olmazsa olmazı.
Bu arada çiğ fındık yemek çok daha sağlıklı kavrulmuş fındık yemekte. Kalorisi az. Birazcık da bilgi. Hep eğlence değil. Şimdi ilk olarak A101'in ürünü olan çerezyaya tartacağız. Kaç grammış? 150 grammış. Bakalım. 150 gram çıkar mı sence?
Ama ne bileyim bak yine döktün ya.
Çık. Oha. Oo.
Tam tamına 151 gram.
A101 bunu hep yapıyor. A101 bunu hep yapıyor. Gıdalarda hep 1 gram fazla koymuş.
Aa, aldım bir tane bir fındık. Aldım. Seç bak.
Aa!
Aa.
Bir fındık 1 gram.
Şu an evet aynı. Aa, o zaman burada tam 151 tane fındık var.
Aynısının BİM'in ürünü olan versiyonuna geçeceğiz. BİM'in de aynı segmentteki fındığını deneyeceğiz şimdi. Bir tane yer misin?
Yerim.
Tamam.
Hazır mısın Meryem?
Hazırım. O kaç grammış?
Döküyorum. 150.
Bu da 150.
Yine böyle tartacak mıydın?
Hayır, bence öyle tartmayalım.
159 çıktı.
Ambalaj 109 gram.
Allah, bir tane fındık gitti. Gitti bile 150 gram.
Buldum.
151, ikisi de aynı kapışıyorlar. Lezzet yapmıyoruz da burada.
İkisi de 151 gram yapıyoruz.
Bu daha güzel. Bu ne? Bu neresi? Bu daha güzel.
Bence diğeri daha güzeldi.
Bu daha güzel.
Bence diğeri daha güzeldi bence. Aslında
Hayır. Bakar mısın?
anlamıyorum ki hepsi karıştı.
Hayır. O biraz daha anlarsın şimdi.
Bu daha sert hakikaten.
Evet. Bu ne? Simbat ne?
Şimdi bak bim.
Bim.
O zaman evimizin bir diğer en önemli ihtiyacı olan bulgura bakalım.
Senin bu evin önemli ihtiyaç kategorin çok beni yormaya başladı yani.
Ama ben
Bulgur ve it.
öyle hayal ederek alışverişimizi yaptık biz. Yani bir evde ihtiyaç olabilecek fark ettiysen çoğu şeyi aldık. Dişlerimde fındık şeyleri kalmış olabilir mi? Kalmamış. Ne olacak şimdi? <laughs>
Ne oldu?
Teknik zorluklar nedeniyle şu anda bulguru tartamadık. Objektif biri olduğum için de bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Yani gerçekten şu bulgur böyle bir hayata geleceğini bilseydi gelmek istemezdi.
Sen bunu götür. Sen bununla kısır yaparsın evde.
Ben niye yapıyorum kısır yapıyorum bununla ya?
Seversin.
Ne yapacağım ben bunu?
Kısır.
Kafana atarım ben. Sırada acaba evin hangi önemli temel ihtiyacı var?
Şimdi iki efsane var. İki ezeli düşman. Lekola ve Bikola. İkisi de 333 milmiş. O zaman ben Bikola'yı tartıyorum. Bakalım kaç gram?
Kaç grammış?
350 gram çıktı.
330 mil kola 350 gram mıymış?
Evet.
330 mil burada 350 gram çıkıyor.
Evet.
Yani hiçbir sorun yok bu hikayede.
Evet. Evet, hikayede bir terslik olabilir. <laughs> Fark ettiyseniz mililitreyi gramajla tartma konusunda evet.
Evet, bir şeyleri şey yapmış. Evet, olmaz, burada tartamayız var ya.
Evet, onu şu an ama bakalım bir dakika, bir dakika. Ama şöyle test edebiliriz. Bu 350 çıktı, bakalım bu kaç çıkacak?
Hangisi daha fazla? Evet.
Al işte.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. 357 gram.
Bim yine önde, Bim yine önde.
Yani ben yemeğimi dönerimle kolamı aynı anda bitireceğim <laughs> mesela. Le kolayla bitirdim. Bir kola bitti.
Bir kolayla. Aynen.
Şurada.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki çoğu ürünü tarttık. Genel olarak gördüğünüz gibi markalar bizi pek de kandırmıyormuş. Hatta bazen fazla fazla koymuşlar. Bazı ürünlerde ama eksiklik oldu. Ama çok da fazla kandırmamışlar. Genel olarak oradan aldılarsa öbür tarafa vermişler diyebilirim. Umarım arkadaşlar bu videoda eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle ürün denememizi, hangi marka bizi kandırıyor Meryem bizim için lütfen araştır diyorsanız aşağı lütfen o markaları yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Elif'in kanalına da gitmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bim'le A101 etle tırnak gibidir. Tıpkı Elif'le ben gibi. Sen A101'sin çünkü mavi giymişsin.
Kıza bastım.
O zaman Elif'i harca harca bitmez. <laughs> Elif'i harcayalım bozuk para gibi. <laughs> Aa.
Ya hep böyle espriler yapıyorum ya.